Murat Akbaş kendisi. Murat Bey yıllardır köpeği Baron'la birlikte, Baron'un da şurada evet görüyorsun.
Hı. O orada. dokuz.
Bir evet K dokuz Alman kurdu mu oluyor onlar?
Evet abi.
Ben çok iyi değilim bu konularda.
Ben de çok iyi değilim ama Alman kurdu.
Evet. Ee, yıllardır köpeği Baron'la birlikte çalışıyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda kendisini enkazda bulan Can Kız isimli kurtarma köpeğini ise asla unutmuyor. Onunla sonra birlikte görev yapma imkanı da elde ediyor ve bağları da hiç kopmuyor. Murat Akbaş yirmi bir yıl önce enkazın altından mucize eseri çıktı. İzmir depreminde ise yeni mucizelerin kahramanı oldu. Geçtiğimiz ay Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremden sonra on altı gün boyunca on üç binada arama kurtarma faaliyetleri sürdürdü. Ekibiyle birlikte üçte biri göçmüş, bir kısmı ayakta kalan Kalkan apartmanında da çalışmalara katıldılar. Köpeklerinin verdiği her işaretle daha detaylı bir arama yaptılar ve enkaz altında kalanlara ulaştılar. Sabaha karşı e, dinlemeye fırsatlı, dinlenmeye fırsatları dahi olmadan köpekleri bir canlı emaresi daha verdi, işaret vermiş. Çalışmalarını yoğunlaştırdıkları sırada yedi katlı bina yeniden çökmeye başlamış ve son anda kurtulmuşlar. Canlı olduğuna inandıkları kişiye köpekleri sayesinde ulaşıp depremin onuncu gününde yetmiş dört yaşında bir e, kadını canlı olarak enkazdan çıkartmışlar. Valla yani hayran olmamak mümkün değil. Tebrik ediyoruz. E, kader planına karşı e, insanın yapabileceği şeyler olduğunu, bazı şeyleri değiştirebileceği, dönüştürebileceği, başka bir yere daha olumlu anlamda evirebileceğinin de vücut bulmuş hali Murat Akbaş.
Kanıtı. Kanıtı.
E, tebrik ediyoruz ve e, bak orada da bir şeye uğramış.
Şimdi ona baktım. Belli ki gene çalışırken bir iş kazası da yaşamış aslında ama gene de pes etmeyen, devam eden bir İyi ki varlar Ahmet abi.
Kaza, evet, evet, evet. Ama işte vazgeçmeyen insanlar iyi ki varlar. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, uzun ve sağlıklı ömürler, mutlu bir hayat diliyoruz Murat Bey'e.
Murat Bey'e de buradan selamlar ve teşekkürlerimizi de iletelim.
Peki Engin'cim sana sormak isterim. Ee, bir kere daha sormak istiyorum. Şimdi depremden korkuyor musun?
Lütfen. Korkuyorum abi.
Korkuyorsun. Ya da şöyle sorayım. En büyük korkun nedir?
Yani bilmiyorum en büyük korkumun ne olduğunu ama e, tabii ki aynen aynen.
Baba olarak başka şeyler girer, öncelikler değişir herhalde.
Yani depremden daha büyük korkularım vardır ama depremden korkuyorum.
Evet, korkmak da gerekiyor.
Bence de.
Ve korkmakla yetinmemek gerekiyor, tedbir almak gerekiyor.
Aynen.
Tedbir alanları dinlemek gerekiyor.
Evet.
Uyarılara kulak açmak gerekiyor.
Evet.
Naci Görür'ün uyarılarına ve benzer bilim insanı.
Evet. Yani çok galiba şey değil yani. E, Bazı önlemleri önden almak e, hayat kurtarıyor. Çok küçük bir şey bu. Bir cep deprem çantası dediğiniz bir şey aslında yattığınız yerin yanında durduğu an itibariyle belki de bir anda hani hayatınızı kurtarabilecek.
Evet.
Çünkü insanları gördük biraz önceki hikayede de, yani onuncu gününde e, kurtulabiliyor insanlar. Demek ki o on gün boyunca sen belki yanında bir litre suyun olmuş olsa, bir buçuk litre bir suyun olmuş olsa, her gün onu yaysan hayatta kalabilecek bir şey, bir şey olacak.
Evet. Işığın olsa, varsa telefonun şarjı tam olsa, düdüğün olsa, boynunda asılı olsa.
Bir düdüğün, bir düdüğün olsa, bir telefonun. Aynen. Yani böyle bunlar çok küçücük küçücük şeyler ve ve tabii ki daha önceden ailenle beraber dışarıda da yakalanabilirsin. Bu şimdi hep böyle düşünüyoruz.
Tabii, tabii.
Gece iki, yani bizim son yaşadığımız iki büyük deprem gece olduğu için ama e işte şimdi maalesef Kahramanmaraş'ta sekiz saat sonra tekrar ve gündüzün saat birde de oldu. Herkes dışarıdayken de oldu.
Benim kızım şu anda Kahramanmaraş'ta belgesel çekiyor. Dün sabah beş buçuk.
Öyleymiş. Gene oldu.
Deprem akşam dört buçuk, sabah beş buçuk oldu.
Evet, gene oldu.
Bu artçılar da devam edecek.
Devam ediyor. Yani bir deprem planını her ailenin yapmış olması gerekiyor.
Ee, yapmış olması lazım. Evet.
Ayrı bir yerlerdeysek bile nerede toplanacağız, kim nereye gidecek?
Asgari ölçüde tedbir e, almak.
Evet, tedbirimizi alacağız. Yani burada yapabilecek başka bir şey yok. Bununla yaşamayı öğrenmemiz, e, pes etmeden de buna karşı da yapmamız gerekenleri yapmamız gerekiyor.
Çünkü bu artık hayatımızın bir parçası. Bunu anlayalım.
Evet, evet, evet.
Arama kurtarma ekiplerinde gönüllü olmak ister miydin?
E, isterdim, isterdim, isterdim ama e, yapamayabilirdim.
Engin'e soruyorum yani.
Yani şunu düşündüm, gitmeyi düşündüm ama e, orada giden arkadaşlarımla konuştuğumda ve birkaç yetkiliyle konuştuğumda aslında yetileriniz yoksa orada olmanızın da çok bir faydası da olmuyor. Çünkü şunu öğrendim, e, oraya her giden insan aslında e, yine de tüketen, yine de kalabalık yapan, yine de ayak bağı olabilecek insanlar oluyor.
Ayak bağı olabilecek.
Dolayısıyla da ben kendi tarafımda bizim stüdyomuzda işte bol bol yardım toplayarak, iki üç günde bir kamyonlar çıkartarak kendimce burada yapabileceğim şeyi yaptım ve öyle iyi hissettim.
Tabii.
Oraya gittiğimde belki beceremeyebilirdim, birilerinin önüne geçebilirdim ve bir kalabalık yaratabilirdim ve orada tüketebilirdim hiçbir şey yokken. O trafik oluşturmak gibi pek çok şey.
Evet, yolları kapatmak falan gibi değil mi? Evet.
Ama burada tabii ki e, iyi bir düzenlemenin içerisinde, doğru bir düzenlemenin içerisinde, o piramidin doğru bir yerinde olmak her zaman istedim. Oldum da zaten elimden geldiğince.
Evet, her birimizin de böyle yapması lazım.
Aynen öyle.
Sevdiklerin için canını feda eder miydin?
Ederim.
Düşünerek mi söylüyorsun, düşünmeden mi söylüyorsun?
Yo, ederim, ederim.
Retorik bir cevap mı?
Yo, ben ederim.
Ederim.
Yani rahatlıkla ederim.
Evet. Cesur olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum dediğim gibi hani koşul belirler onu ama ama tabii ki olduğumu düşünüyorum.
Evet, doğru söylemiştim. Peki büyük beklenmedik tehlikeler, olağan dışı durumlarda soğukkanlılığını koruyabiliyor musun?
Hmm. Hmm. Evet, öyle bir adamım.
Bir oyuncu için çok zor değil aslında, değil mi?
Evet evet öyle bir adamım.
Evet.
Yani etrafımda da birazcık hani şey, daha herkesi sakinleştirmeye ve akla ve mantığa yöneltmeye çalışan bir karakterim var.
Peki bazen kader, bazen tesadüfler mesleğini belirler ya insanın.
Tabii ki.
Senin oyuncu olmaya karar verişin nasıldı?
Çok güzel, aynen öyle bir şey. O ortaokul sıralarında dersten kaytarmak için bir, bir kola girelim de şu derslere girmeyelim.
Tiyatro kolu.
Ha şu tiyatro, evet, tiyatro, tiyatro koluydu.
Sanat kolu mu? Tiyatro kolu.
Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nde okudum ben. Tiyatro kolu vardı. Hani belki oraya giren çocuklar bazen derslerden de izin alıyorlar, bir yıl sonu gösterileri oluyor falan diye girdim.
Doğru.
Ee, giriş o giriş.
Giriş o giriş. <laughs>
Girdiğim anda gördüm ki tiyatro sanatın bütün dallarını kavrayan müthiş bir sanat.
Evet, total sanat değil mi?
Yani hani baktığımız zaman içinde müzik var, dans var, ışık var, ne bileyim işte dekor ve opera var, bale var, her şey var.
Müzik, dans, evet. Opera var yani gerekirse. Evet.
Dolayısıyla da bir anda açıldı bende. Yani böyle bir ay oradan kurt- kurtarayım derken böyle bir anda bir şey açıldı.
Akrobasi var.
Onun için bu tesadüfse ya da belki kaytarmaktansa, gençlik kaytarmasındansa doğru ama iyi ki de olmuş.
Aslında bazı tesadüfler tesadüf değildir biliyorsun.
Belki de, belki de.
Peki. Güzel, çok teşekkür ederim. Çok tatlı sohbetin, çok tatlı.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim abi.
Almanya'da doğdun. Adapazarı'na yerleştin. Ziraat Fakültesinden mezun olup itfaiye eri olarak çalışmaya başladın.
Acaba nasıl faydalı olabileceğimin aslında galiba biraz soru işaretleriyle kafam doluydu.
O talihsiz gece sizi de buluyor. bin dokuz yüz doksan dokuz on yedi Ağustos. Oğlunla birlikte köpek seslerini takip ederek dışarıya çıkabiliyorsunuz.
Galiba insan bu gibi zor durumlarda başka bir savunma geliştiriyor. O an bence yaşanan şey duyguların da çok üstünde başka bir şey. Ondan sonraki süreç esasen en, en zorlu tarafı o.
E, dördüncü hikayeme şey e, ağız yapıyorum önceden.
Evet, buyurun.
Kendi hayatını değiştirebilir misin?
Kendi hayatımı değiştirebilirim.
Evet. Değiştirebilirsin tabii.
Değiştirebilirim.
Aile sahibi olduğun zaman da. Yani sorumluluğun altında belki
E, eğer ailemdeki herkes aynı kanıdaysa değiştirebilirim.
evet,
Ama bu gerçekten her bireyin gerçek kararı olmalı. Bu benim beş yaşındaki çocuğumun da kararı ve tabii ki öncelikli olarak annesinin ve eşimin de kararı.
eşinin de, evet. E o zaman hemen şu soruyu yapıştırayım. Peki başka bir insanın hayatını değiştirebilir misin?
Değiştirebilirim.
Açar mısın biraz?
Ee, yani söylemek istemediğim, yaptığım şeyler var. Ee, ve biraz önceki hikayelerdeki gibi hem gençlerle hem de ne bileyim ihtiyaç ve hani ne bileyim yollar içerisinde de zorlanan, kesişen kim varsa e, belki değiştirmiyorumdur ama eğer bir değiştirme imkanı sunabiliyorsam benim için değerli olan o.
Hmm. Gençlerle ilişkinden mi bahsediyorsun? Kesişen kim varsa.
Yani bazı imkansızlıklar nedeniyle o hikayeler e, değişemiyorsa o imkanı açtığımda bir değişme şansı bile varsa ben sanki değiştirebilirim gibi bir cevap verebiliyorum o zaman.
Güzel. O zaman dördüncü hikayeme giriyorum.
E, bu hikayemizde bin dokuz yüz elli altı yılında Kırklareli'nin Vize ilçesinde doğuyorsun. Üç kardeşsiniz. Babanız Almanya'ya işçi olarak gidiyor. İlk ve ortaokulu dondurma ve sandviç satarak, lise yıllarını ayakkabı boyacılığı yaparak geçiriyorsun. Spora meraklısın ancak imkansızlıklar nedeniyle profesyonel bir spor hayatın olamıyor. Üniversite için Ankara'ya gidiyorsun. Çok e, sınırlı koşullar, maddi koşullar altında Ticari İlimler Akademisi'nde okuyorsun. Bu sırada da fırsatları değerlendirerek atletizme başlıyor ve kısa sürede milli takıma kadar yükseliyorsun, seçiliyorsun yani. Eğitim hayatını sürdürebilmek için gereken parayı da şehirler arası otobüslerde muavinlik yaparak kazanıyorsun. Gerçek bir survivor'sın. Dondurma sattın, ayakkabı boyacılığı yaptın, muavinlik yapıyorsun. Hal böyleyken nasıl bir gelecek hayal ediyorsun?
Sporu seviyorum. E, atletizmi seviyorum. Bir atlet olmak istiyorum ve belki de bir milli e, sporcu olmak istiyorum.
Hı.
Ama hayat zor. Bunu olmak isterken de bir taraftan da yaşamam da gerekiyor.
Hı hı.
E, aileme de bakmam gerekiyor. Onun için de çalışmaktan da yüksünmüyorum.
Şimdiki gibi etraf sponsora da kesmiş değil. bin dokuz yüz elli altıda doğduğuna göre.
Ben şimdi de çok görmüyorum sponsor abi.
E, başarılı sporcuları bizim yani çok başarılı kendini göstermiş.
Ha belki popüler olduktan sonra tabii ki var mı öyle güzel şeyler?
Popüler demeyelim ya. Yani şey var var tabii. Birkaç e, program önce Burcu Subatan'dan bahsettik. Genç ve başarılı bir sporcu. Bizim programdan sonra e, bir e, sponsorluk imkanı doğmuş ve biraz daha makul koşu. Tabii ki her başarılı sporcunun böyle bir şansı oluyor mu? O bir ayrı e, tartışma konusu.
Tabii, aynen.
Ama yani şunu söyleyeyim en azından. E, sen elli altı doğumlu olduğuna göre e, şimdi yetmişli yıllardayız.
Evet.
E, sponsor falan yok ortada.
Tabii.
E, dondurma satmak, ayakkabı boyacılığı falan. Peki atletizm e, milli takımında olmana rağmen, seçilmiş olmana rağmen e, biliyorsun o dönemlerde senin de katkın gerekiyordu bir uluslararası müsabakaya gidebilmek için maddi açıdan. İmkansızlık nedeniyle ülke dışındaki müsabakalara katılamıyorsun.
Gidemiyoruz.
Bu durum seni elbette çok üzüyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Hollanda'daki bir maraton için kendi imkanınla yola çıkıyor. İstanbul'dan Edirne'ye imkanın ne? Otostop yapıyorsun Edirne'ye kadar. Ve sınır polisi de seni bir gurbetçinin arabasına bindiriyor ve o şekilde Almanya'ya, günler sonra da Rotterdam'a ulaşıyorsun. E, Hollanda'ya ulaştın. Güzel. Yarış sonrası nasıl döneceksin?
Otostopla.
Geldiğim gibi döneceğim diyorsun.
Nasıl geldiysem bildiğim yoldan dönerim.
Anladım. Tut ki hiçbir şey yolunda gitmedi. Yarışı da kazanamadın. Ne hissedersin, ne yaparsın? Çok çileli bir geliş, muhtemel çileli bir dönüş.
Evet, denedim, denedim derim. Denemiş olmak bile benim için değerliydi derim ve dönerim olduğum yere, yuvama.
Zaten sporcunun e, bir yanı bu galiba, değil mi? Sporcu dediğimiz kişiler e, çok büyük bir meydan okuma çünkü.
Doğru.
E, zamana karşı, birbirlerinin fiziki gücüne karşı, moral kondisyonla ilgili falan.
Aynen. Yani sporcunun bence galiba kendiyle barışık olması gerekiyor. Yani evet, kazanmak çok çok doğal, çok is, is...
Zeki, çevik, ahlaklı ve kendisiyle barışık diyorsun.
Evet, başka yapacak <laughs> yapacak bir şey yok çünkü e, pek çok sporcu var. Bir tane birinci olacak ama sadece birinci olmak için spor yapıldığını falan hiç düşünmüyorum. Bir sporcunun da spor öyle bir şey değil.
Evet. Spor öyle bir şey değil zaten. Müsabaka öyle bir şey.
Evet, yani o müsabakaları tabii ki girilecek. O bizi geliştirecek, eğitecek, ilerletecek, daha fazla bize yeti kazandıracak, doğru. Kendimizi zorlayacağız çünkü daha iyilerini gördüğümüz zaman ama e, sadece onunla yeterli olacağını düşünmüyorum.
Evet, doğru. Peki Hollanda'da ne olmuştu? Ulaştıktan sonra müsabakalara katıldın ve birinci oldun.
Evet. Evet.
Ardından da orada kalmaya karar verdin. Bak otostopla dönmüyorsun, kalıyorsun.
Dönmüyoruz.
Hafta son, e, sonları yarı zamanlı öğretmenlik yaparak, hafta içi de apartmanların çöp torbalarını falan toplayarak para kazanıyorsun. Yani hayatını idame ettiriyorsun. Hollanda'da hayatına nasıl devam edeceksin? Ee, yani geçici olarak bunları yaptın ama orada nasıl tutunacaksın? Hayatını nasıl kazanacaksın? Gelecekte ne olur? Ne düşünüyorsun? Öngörün ne?
E, yaptığım sporu en iyi şekilde yapmaya devam ettikçe burada benim farkıma varmaya başlıyorlar Hollanda'da esasen. Yani benim en büyük şeyim o. Ee, iyi bir şekilde yapmaya devam ettiğin sürece gelişmiş ülkelerde aslında bu adam iyi deyip desteklemeye başlıyorlar. Ee, onunla ilgili bir ümidim var. Beni gör...
Sence seni mi desteklerler? Hollandalı sporcu, genç sporcuları mı desteklerler?
Elbette öncelikli olarak Hollandalı genç sporcuları destekleyeceklerdir. Ama ben iki kat daha fazla çalışırsam belki birilerine kendimi gösterebilirim.
Belki de. Bakalım ne olmuş?
Ne olmuş?
<laughs> Rotterdam'da Anadolu Bankası'nın açılacağını duyup, yani bir şubesinin açılacağını duyup sınavlarına giriyor. Ancak Hollanda dilini ve İngilizce, Flamanca değil mi? Ve e, İngilizce bilmediğin için e, sonuncu oluyorsun sınavda.
Hemen
Bu senin pes etmen anlamına geliyor mu? Hayır, gelmiyor. E, banka müdürünün karşısına çıkıyorsun. Sınavı kaybetmene rağmen seni işe almalarını iki ay hiçbir ücret almadan çalışabileceğini söylüyorsun. Cesaretin bankadaki işe giriş biletini e, yanında getiriyor ve işe alınıyorsun. Çalışkanlığın ve azmin sayesinde bir ay sonra bankanın dış ilişkiler müdürünün dikkatini çekiyorsun ve seni kadrolu olarak işe alıyor. Sporla devam etmiyor e, durum, bankacılıkla devam ediyor.
devam ediyor.
İnancınla, azminle kendini kanıtlayıp işe aldın. Ne hissediyorsun?
Büyük büyük bir şey bu yani e, sıra dışı bir şey.
E, evet, evet ama verilen hem öyle ama bana verilen değer ve birilerinin beni görüp e, bir yere koymuş olmasının asıl sorumluluğunu e, kendi üstümde hissediyorum ve aynen öyle.
Yani iki dili de bilmeden spordaki inat ve e, devamlılık burada da.
Kendi disiplinimi, spordaki disiplinimi çalışma hayatına yansıttığım için de galiba bir şeyler daha iyi gidiyor.
Evet, evet, evet. Peki bundan sonra ne olur? Ne yapacaksın?
Neler olur?
İşi de kaptın.
Ben çalışmaya devam edeceğim bu sefer de e, belki de sporculara destek olurum gibi bir hayalim oldu hep yani meslek hayatımda şey yap.
Destek, destek kısmı çok harika bir, bir şey. Sadece sporcular ama galiba onun ucunu bıraktın.
Öyle mi? Ne güzel.
E yani e, yani banka banka meselesine asıldın, oraya girdin falan filan.
Sadece tamam. Ama geçmişimi unutmamış olmalıyım diye düşünüyorum.
Bence de. Bakalım ne olmuş.